Kaç yerde aynı anda yol çalışması var? Yani C anda dönem sonuna kadar yol sorunu kalmayacak. 190'nin çözmüştünüz, yüzde kısmı da şimdi tamamlıyoruz. Zaten evet. caddelerde, bulvarlarda yol sorunu kalmamıştı. Şimdi ise tekrar bu kalan yüzde kısmı bir sene içerisinde evet. tamam olacak. Evet. 30 yıl, 40 yıl yapılmayan yerler yaptık. Gelir gelmez Çamlı yolu yaptık biliyorsun. Postane Caddesi. Başkan 30 yıldır girmiyor diyor. Bize de bu yakışır. 30 yıl olmayan, 40 yıl olmayan işleri yapmak yakışır. Ceyhan'ın girişi, Ceyhan için çok önemli bir transit yol gibi. Dolayısıyla çok dardı. Bir giriş bir giriş vardı. Bunun burada olması gerekiyordu. Ceyhan belediye başkanıyla bizim ekipler el ele verdiler. Hem sağını hem sorunu gördüğünüz gibi doldurdular. Burayı bir bulvar haline getirdiler. Ceyhan Belediyesi'nin ekipleri çalışıyor, doğrudur diziyor. Ceyhan hayırlı olsun, çok güzel olmuş. Çok hem Büyükşehir'in tamam. hem Ceyhan Belediyesi'nin eline sağlık. Müzik Bura Emek Mahallesi. Şimdi bu gerideki yolu buraya bağlayacağız. Yıllardır talep ettikleri bir yol bu. Yine burayı Büyükşehir öncülüğünde Kadir'le birlikte, Ceyhan'la birlikte çok kısa sürede yapacağız.